Şuraya çabuk.
Evet. Güzel oldu. Yeterli, yeterli. Çok oldu. Eyvah, eteğim yandı. Türkiye'den almıştım. Yazık oldu.
Kızarmış mı? Buna var ya, normal bir tane odun atalım. Hayır, çabuk bitiyor. Bakalım. Şimdi biberlerimizi çekiyoruz biz de. Yani artık çünkü bitti. Artık bitti yani. Bunlar da patlıcanlardı. Maalesef her şeyin bir sonu var. Bunları çekmek de kolay değil. Bismillah. Of, ay bunlar çekilmiyor. Bunları reçel yapacağım.
Bahçenin de son artık aşaması. Bunları koparacağım artık çünkü çürüyorlar. Ha, bir tane bu burada kalmış. Şimdi biz bunları uyutacağız ama bu sene ilk defa yapacağız. Bakalım deneyeceğiz. İnşallah hani başarılı olur. Aha. Bunları bir kovanın içine mi koyacağız?
Ne? Bunu kesebilirsem.
Öyle yap. Hı hı.
Kırk ya. Zaten kırk keseyim ben bunu.
Bakalım. İnşallah başarılı oluruz.
Kesebilirsem.
Okay.
Şimdi şey yapayım.
Aynen. Bunun içine biraz toprak lazım.
Aynen.
Toprağın içinde uyutuluyor değil mi?
Toprağı ama güzel bir yerden alalım. Toprağı.
Hı hı.
Neyse şu.
Aynen. Şurada çok güzel ısırganlar var ama onları ben toplayacağım.
Nerede?
Baksana. Bunlar çok güzel.
Ha.
Taze.
Ha şu dışarıda var.
Hı?
Ha, çek, çek. Ha, bu dışarıda da var ısırgan otu. Onu da toplayalım.
Hı hı. Aynen.
Suya düşmeden toplayayım bunu. Üstüne de kum atarız.
Evet evet. Buradan alalım toprağı, hem de şey var. Vitamin olsun yapraklar. Normalde ben bu asma yapraklarını kurutuyorum, tamam mı? Ondan sonra bunları kurutunca toprağın içerisine karıştırıyorum. Çok güzel verim veriyor o zaman. Yeter bence artık topraktan al. Hı hı.
Tamam, bence yeter. Bunları da böyle.
Ekeceklerimizi şimdi ekeceklerimizi hazırlayalım.
Hı hı.
Tam bu şey yap buraya.
Bakalım. Aslında bu bir deneme şimdi. Eğer yani yapabilirsek seneye hepsini yapabiliriz yani. Ama şimdi böyle.
Hı, önce.
Evet. Kesmemiz.
Ya da şu makasla mı şey yapsak?
Aynen aynen.
Bilmiyorum, bu sağlam mı? Ha, bu da çok şey. Ha, bunlarla değil. Tamam. Bu böyle.
Hı hı. Bismillah.
Bismillah. Bu iki tane kök çıkmış.
Hı hı. İçine biraz daha toprak atalım böyle.
Hı, aynen. Ama oradakilerini de getireyim.
Yeter ya, bir bunları deneme yapalım. Onlar, ben en güzel şey sağlıklı olanları seçtim. Öbürleri çok ince.
Hı.
Fazla verimli değil. Bunlar yeterli.
Ha.
Hmm. Evet şimdi. Maşallah.
Buradan da bir delik çıktı.
Hmm. Evet. Şimdi size iyi uykular. Bakalım yazın tekrardan nasıl bir sonuç alacağız. Yani herkes ekim yaparken sen toplamış olacaksın ama tutarsa, olursa <laughs> ya tutarsa.
Tutarsın. Aynen.
Bakalım. Oo, elma çok pişmiş. Unuttuk burada. Şöyle alayım yine de olsun o kalan.
Bunun yeri iyi mi?
Bunu da buraya ekelim. Ben artık bunu yavaş yavaş serpiyorum. Bismillah. Üzerine toprak getirelim bence birazcık. Ondan sonra tamam.
Şöyle olmaz mı?
Olur da toprağı yetersiz olmaz mı? Biraz getirip dökelim.
Tohumun üstünü biraz örtse yeter yani.
Aynen.
Biraz daha getireyim.
Tamamdır inşallah. Pembe şöyle.